Sizi bir yerden tanıyorum. Siz...
Neden? Beni bir oyun havasında mı gördün?
Yalnız bak, bak. Yalnız kırıldı. Değil. Gel bak gel.
Ya ışık açtı kafasına.
Gerizekalı kafalı.
Kafam acıdı ya. Çok güzelmiş bu.
Niye takipçisine sordun mesela?
Enes sordum, merak ettim sordum.
Niye? Yani adını sorman gerekmiyor ama.
Şu an ne kadar iğrenç bir şey ima ettiğinin farkında mısın?
İğrenç bir şey mi ima ediyorum?
Evet.
<laughs> TikTok çekeceğiz. Ne yapacağız? Kuralları tekrar anlatıyorum. Belirli bir süremiz var. Toplamda en çok izlenmeye ulaşan kazanıyor. Kuralımız yok başka. İster birlikte çekin. Ne yapıyorsun? Her yer love challenge yapıyoruz. Her... Sörf tahtası üzerinde dengede durmak kolay iş mi ha?